Hayat şartlarını söylerdim. Kendisinin görmediğini bizler görüyoruz, o görmüyor.
İlk başta iş isterdim.
İyi ki vardır. Ülkemiz için büyük bir nimettir. Allah onu başımızdan eksik etmesin derdik.
Bu hayat pahalılığını en önce onu ucuzlatsın. Zaten bu hayat pahalılığından dolayı insanlar çok zorda.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan üç Aralık Cumartesi günü Şanlıurfa'ya geliyor. Vatandaşlar Cumhurbaşkanı Erdoğan'a ulaşabilseydi ondan ne isterdi? Gelin cevapları beraber görelim.
Söylemek isterdim yani biraz vatandaşı dertlerini biraz dinlerse daha faydalı olur gibi.
yirmi iki yıldır işsizim. Yani tek temellim iş, güzel bir yuva kurmak. Hayatım daha güzel olmasını istiyorum.
Ülkemizin şu anki durumu sadece biraz ekonomik tabii sıkıntılar var. Onlara geçecek inşallah Allah'ın izniyle. Allah onu başından eksik etmesin deriz. Başka bir şey demeyiz.
Her şey pahalı üst üste katlanınca ne kadar mesela asgari ücrete zam yapsa, ne kadar e, her şeye zam yapsa boştur abi.
<laughs> Enflasyonu sorardım. Ülkenin çünkü enflasyonu şu an çok sıkıntılı. Erdoğan'ın bununla ilgili düşünceleri ve projelerini merak ederdim.
Benim Cumhurbaşkanım çünkü seçtiğimiz halk seçmiş bunu ama bir de bir çaba göstersin be. Urfa'da Urfa onun kalesidir. Bu kaleye sahip çıksın. Bu kaleye sahip çıkmadığı sürece bu kale elinden zaten sondur kale. Kale bitti.
Urfa'daki mesela ticaret olsun, Urfa'daki mesela biz dürüst düzgün bir tane sinemaya gidemiyoruz. Mesela bizim eğitim şeyimiz kısıtlı, eğitim şartlarımız çok kısıtlı. Bizim bir yani etkinlik yapabileceğimiz bir yer yok. Yani bunları konuşurdum derdim.
En azından bu ekonomiyi düzeltecektim.
Erdoğan'dan daha iyi gelen varsa doğru mecliste doğru konuşsun, gelsin ona da verir. Sıkıntı yok. Bize önemli olan Türkiye'yi yöneten, Türkiye'yi dimdik tuturan adam lazım bize.